Bursa TV ekranlarından Önce Sağlık programından merhaba sevgili izleyiciler. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri sabah kuşağında canlı olarak yayınlanan programımızın bugünkü konuğu refleksoloji uzmanı, klinik refleksolog Sayın Bilal Yalçıner. Kendisiyle bugün refleksoloji ve uygulama alanları üzerine konuşacağız. Bizlere ulaşmak isterseniz eğer 224 alan kodu ile 361 03 00 numaralı telefon hattını arayabilirsiniz. Bilal Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok şükür. Sizleri sormalı.
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Bursa dışından katılıyorsunuz programımıza.
Evet.
İzmit'ten geliyorsunuz. Öncelikle İzmit'e selamlarımızı iletelim.
Aynen. İzmit'e selamlar olsun.
Teşekkür ediyoruz. Elinize ayağınıza sağlık. Ben refleksolojiyi konuşmadan önce kendinizi tanıtır mısınız diyeceğim.
Tabii, memnuniyetle. Öncelikle ekranları başlarında bizi izleyen, dinleyen herkese selam ve saygılarımı sunuyorum. Lisans olarak Kocaeli Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu Rekreasyon Terapi bölüm mezunuyum. Master yurt dışında, Bulgaristan Sofya'da, Vasilevski'de kineziterapi.
Hı hı.
Doktora Amerika'da, Kaliforniya'da doğal tedaviler üzerine yaptım. Aynı zamanda da genel olarak 17. refleksoloji olarak da 11. yılımı çalışıyorum. İzmit merkez olmak üzere Düzce, Gebze ve yakın zamana kadar Adapazarı'nda refleksoloji uygulamaları yaptık. Aynı zamanda bir derneğimiz var. Refleksoloji İhtisas Uygulama Derneği.
Hı hı.
Onun da kurucu yönetim kurulu başkanıyım. Aynı zamanda da Arel Üniversitesi Fizik Tedavi Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak eğitim vermekteyim. Zaman bulduğum süreçlerde de işte televizyonlar, paneller, seminerler, kurslar, bu alanı tanıtmaya, insanlara faydalı çalışmalar yapmaya çalışıyorum.
Hı hı. Çünkü çok bilinen bir alan da değil. Tarihçesi nedir? Şöyle yapsak aslında ilk öncelikle refleksoloji nedir, ne değildir desek, sonrasında tarihçesine biraz değinsek.
Tabii ki de şimdi ülkemizde refleksoloji aslında 12.000 yılı aşkın bir geçmişi olan doğal bir tedavi yöntemi.
Hı hı.
Tedavi derken buradan anayasada da var. Tedaviyi Sağlık Bakanlığı'nın nezdinde hekimler uygular. Bu cümleden kasıt oraya ortak olmak değil, modern tıbba ortak olmak değil. 12.000 yıllık geçmişi olan, evet 12.000 yıllık geçmişi olan alternatif, geleneksel ve tamamlayıcı tıp alanı olan bir model.
Tamamlayıcı tıptan bahsediyoruz değil mi? Evet.
Refleksoloji ilk olarak Uzak Doğu'da karşımıza çıkar ama daha sonraki yıllarda da bunu katıldığımız birçok yerde anlattık. Gene anlatmış olalım. Amerikalı doktor Fitzgerald Yardımcı olamadığı bir hastasına gider, bunu kendisine ne diyelim, dert edinir diyelim. Yaptığı uygulamalarda başarılı olamaz. Çin, Mısır, Kızılderili hepsinde yaptığı araştırmalarda bu yöntemi bulur. Bu yöntemde de çalıştığı nokta el bölgesidir. Buradan yola çıkarak daha sonraki yıllarda da kimi kaynaklarda bir fizyoterapist hemşire, kimi kaynaklarda da masaj uzmanı bir kişi Enus Ingham Stoffel bu alanı ilerletir. Günümüzde de refleksoloji iki amaçla yapılır. Doğu ve Batı refleksolojisi diye. Yapılan uygulamalardan kasıt hiçbir şekilde modern tıbba muadil değildir. Ne buradan modern tıpçıların rahatsız olması lazım, ne alt tarafta gerek bizi dinleyen, gerek izleyen, gerek bu alanla alakalı çalışma yapan insanların kendilerine ekstra roller biçerek bazı alanlara girmemesi lazım.
Hı hı.
Refleksoloji uzmanı, yani refleksolog kendi görev alanını bilirse, ki buradan hemen konu konuyu laf lafı açıyor.
Evet.
Refleksoloji uzmanı kimdir? Refleksoloji uzmanı kendisine belli bir rahatsızlıkla gelen, doktor olsa bile veya atıyorum bu alana çok önemli hizmetleri olmuş olsa bile teşhis yapamaz.
Hı hı.
Tedavi yapıyorum diyemez. İlaç yazamaz, muayene edemez, TENS cihazı bile bulunduramaz. Bize modern tıptan bir rahatsızlığı olan bir kişi gelir. Biz de refleksoloji ilmine göre el ve ayak bölgesinde haritalar var. Biz o haritalara göre çalışırız. Nedir? Karın bölgemde ağrı var. Mide siniri örnek.
Hı hı.
Biz bu bölgeyi uyararak bir yarım saat 40 dakika meşakkatli bir çalışmadan sonra o noktanın özel teknikleri var. O bölgeyi uyararak vücudun kendi kendini iyileştirmesi oluştuğuna inananlardanız. Zaten refleksolojinin kelime anlamı eğer alt alta yaymaya çalışırsak 10 sayfa çıkar. Özeti şu: vücudun kendi kendini iyileştirme mekanizmasını devreye sokmayı amaçlayan yardımcı bir branş. Tek kelime bu. Yani vücudun kendi kendini iyileştirmesine yardımcı olmaya çalışır.
Harekete geçirmek, destek tedavi diyebilir miyiz aslında, değil mi?
Tabii ki de, tabii ki de.
Bu arada görüntülerimiz vardı arkadaşlar, görüntüleri rica etsek. Orada çünkü el ve ayak noktalarının olduğu önemli yerler vardı.
Tabii ki de.
Hı hı.
Şimdi o arada da aynı zamanda anlatmış olalım. Şimdi bizler bu uygulamayı yaparken hiçbir şekilde buradan istirham edelim yeni başlayanlar. Bu programı izleyip demek ki bu iş yapılıyormuş diyenler çok iyi bir araştırma içerisinde olsunlar. Evet, bu alanda birkaç kişi, 3 kişi, 5 kişi. Türkiye'de yüzlerce televizyon var. Binlerce televizyon var. Bu işi herkes yapacak. Yani burada olduğum için örnek veriyorum.
Evet.
Ama belli kriterler var. O kriterlerin dışına çıkmadan devam edilirse hem topluma, hem halka, hem rahatsızlığı olan insanlara faydalı olunur. Ama bir işi tam bilmeden, tam araştırmadan Tam kıvamına gelmeden bir şeylere aday olmak iyi değil.
O zaman şöyle bir soru sorayım Bilal Bey.
Evet.
Refleksolog denen kişinin sınır ve sorumlulukları nelerdir?
Tabii ki biraz önce de söyledik. Kesinlikle ben tedavi ediyorum diyemez.
Hı hı.
Tedavi yapıyorum diyemez. Hastam diyemez. Dememeli. Yani bunu dediğiniz zaman anayasada da var. Tedaviyi hekim yapar. Bizler yardımcıyız. Ama buradan da birbirinden rahatsız olmamalı kurumlar. Yani buradan siz yaptınız. Rahatsızlığı olan, hastalığı olan, ağrısı olan insanlar gittiler. Tedavi oldular, iyileşemediler. Bu bir yöntem. Bunu da kullansınlar. Ama bazı kötü örnekler her meslekte var, yok mu? Her meslekte var.
Mutlaka tabii ki.
O zaman şey yapalım biz, yani zamanında bir tanesi bir meslek grubundan bir yanlış yaptı diye bütün o meslek grubunu silelim mi?
Bütün o mesleği yapan, icra eden kişileri silmek doğru değil tabii.
Burada binlerce icracı var. Ülkemizde binlerce icracı var. Hele hele refleksoloji anlamında bizler Avrupa'nın ve dünyanın şu an en önde gelen ülkelerinden bir tanesiyiz.
İşte buyurun.
Mesela örnek atıyorum. Buradan da bütün Türkiye'mize selam olsun. Sevgilerimi, saygılarımı tekrardan gönderiyorum. Ne diyelim, ben Adıyamanlıyım aslen.
Hı hı.
Adıyaman'a da selam olsun.
Selamlarımız var, evet.
Adıyaman'dan bir tane motor ustası çıkıyor. Bütün herkes onu konuşuyor. Peki bizim ülkemizden iyi bir refleksolog, iyi bir akupunkturcu çıkamaz mı? Bu yetenek çıktığı zaman biz buna destek mi olmalıyız? Yoksa ya işte şu olmaz bu olmaz. Öyle değil. O kişi görev ve sorumluluklarını bilecek.
Hı hı.
Bu sınırdan daha sonrasını geçmeye çalışmayacak. Bu bir ekip çalışmasıdır. Refleksoloji de bu ekibin içerisinde mutlaka yer almalıdır.
Zaten baştan beri söylüyorsunuz. Yani biz asla tedavi uygulamıyoruz, hekim değiliz ve hastam demiyoruz.
Evet.
Bu çok önemli terimler, bu çok önemli deyişler bunlar.
Demiyoruz. Evet.
Yani siz bulunduğunuz noktayı çok güzel belirlemişsiniz. Asla o sınırın dışarısına çıkmıyorsunuz. Ama beklediğiniz sadece yaptığınız mesleğe saygı ve itibar edilmesi, bu kadar basit.
Tabii ki.
Ki bunun fazlasıyla da eğitimini almışsınız.
Tabii ki.
İlk program başladığında bütün yaptığınız eğitimler, aldığınız eğitimler, çalışmalar hepsini belirttiniz zaten. Ümit ediyorum bu konuda çok da başarılı olacaksınız, daha da başarılı olacaksınız. Çünkü gerçekten özellikle tıp ve tamamlayıcı tıp alanında gerçekten çok iyi isimler çıkartıyoruz dünya bazında. Birçok zaten kişi de özellikle dünya basınında büyük yerlerde, önemli yerlerde. Bu yüzden sizin gibi insanların kıymetini bilmek lazım diye düşünüyorum ben.
Teşekkür ederim. Bir araya gireceğim. Ben 2012 yılında başlayıp 2014 yılında nihayete eren Sağlık Bakanlığı Alternatif Tıp Dairesi Başkanlığı tarafından da yapılan mevzuat çalışmalarında derneğimiz bakanlık tarafından muhatap alınıp çağrılan tek dernektir.
Hı hı.
Biz aynı zamanda refleksoloji mevzuatlarında bulunduk.
Pardon Bilal Bey, bu arada görüntüler gelmeye başladı.
Evet.
Siz bir taraftan...
Evet, işte burası 2012 yılı Sağlık Bakanlığı'ndaki bizim yapmış olduğumuz çalışmalar.
Hı hı.
Bu görüntüyü kısaca geçeyim. Türkiye'de ve dünyanın birçok bölgesinde refleksolojinin kalp hızı üzerine değişkenliği adlı bir çalışma yok yapılan literatürde.
Hı hı.
Bunu Türkiye'de biz yaptık.
Bu bilimsel bir çalışmadan bahsediyorsunuz.
Turgut Özal. Tabii. Şu an evet.
Bunlara değineceğiz biraz sonra, evet.
Burası bir önceki fotoğrafı rica edelim. Ankara'da Turgut Özal Üniversitesi Tıp Fakültesi ile refleksolojinin kalp hızı üzerine değişkenliği adlı bir çalışma yaptık.
Hı hı.
Buradan kimse bizi çağırmadı. Bir şey sormadı. Siz ne yaptınız? Nereye gittiniz? Buradan bizi izleyen arkadaşlarımız da lütfen refleksoloji diğer alternatif ve tamamlayıcı tıp alanlarında olduğu gibi bir denize benzer. İnerken biraz iyi bakmak lazım.
Evet.
Çok iyi bir yüzücü olmak lazım. Tamam, ben yüzme biliyorum da bu bir derya, bu bir çok büyük bir alan. Çalıştığınız zaman insanlara fayda vermeniz lazım. Bizim yaptığımız bu çalışmada refleksolojinin bu çalışmada faydalı bir alan olduğu belirlendi. Biraz önce de bahsettiğimiz kendi kendini yenilemede vücuda yardımcı bir eleman olarak çalıştığı kabul edildi.
Hı hı.
Ama gene söylüyorum, bu mesela bizim merkezlerimizde, bütün sitelerimizde de şu var. Modern tıbba gitmeyen, modern tıptan daha önce tedavi, teşhis olmayan kimseye merkezlerimizde hizmet yok. Siz geldiniz, Süheyla Yılmaz geldi bize, dedi ki benim boynumda ağrı var. Efendim daha önce doktora gittiniz mi? Tedavi oldunuz mu? Hayır, gitmedim. Biz yardımcı olamayız. Orada farklı bir rahatsızlık olabilir. Rahatsızlığınıza eşlik eden başka rahatsızlıklarınız olabilir. Biz budur, lütfen herkese istirham edelim.
İşte bilinçli yaklaşım bu olsa gerek, evet.
O kadar kötü örnekler var ama mesela bir kişi diyor ki ya ben tek seansta şunu yapıyorum. Tek seansta bunu yapıyorum. Ben şunu yürüttüm. Ben bunu yaptım. Sadece
Kirli bilgi de çok değil mi Bilal Bey? Yani özellikle internete girdiğiniz zaman bu konuda müthiş derecede kirli bilgi var. Yani orada bilinçli olmazsa halkımız gerçekten sizin dediğiniz gibi işte o çok büyük ümitler vaat eden insanlara sadece parayı kaptırmakla kalmayacak, sağlıklarını da belki kaybedecekler.
şimdi modern tıpta da şöyle bir şey var. Önce zarar verme. Biz bize gelen merkezlere altını bir daha söyleyelim.
Hı hı.
Bu benim biraz hassas olduğum bir konu. Buradan kimse benim söylediklerimi cımbızlan sağını solunu çekip bir şeyler çıkarmasın. Bizim niyetimiz çok belli. Biz hiçbirimiz bu dünyada kalıcı değiliz. Ben biraz farklı yaklaşıyorum. Yarın öbürsü gün yolda yürürken bir kişinin size 100 metre öteden el sallaması, Allah razı olsun deyip sizi göstermesi var. Öbür taraftan da yanınızdan geçerken Allah'ından bulsun demesi var. Biz bunu istemiyoruz.
Evet, doğru.
Biz yardımcı olalım. Herkesin belli bir yaşama süresi var.
Hı hı.
Bu yaşama süresi içerisinde de insanlara yardımcı çalışmalar yapalım. İnsanlığa faydalı olmaya çalışalım. Ama bunu da bilimsel yöntemlerle bize araştırırlarsa görecektir. Şükürler olsun, hamdü senalar olsun. Biz dünyada, Türkiye'yi söylemiyorum ve Avrupa'yı, refleksolojiyle alakalı çalışma yapan birkaç insandan biriyiz. Araştırılırsa görülür ama bizler çağrılıyoruz. Bize sorular soruluyor. Ondan sonra bakıyoruz kendi kendilerine maddeler konulmuş.
Başka tarafa çekilmeler oluyor. Demin söylediğiniz, vurguladığınız noktaya ben de değinmek istiyorum.
Hani
Çünkü gerçekten araştırmalarım sonucunda size ulaştım.
evet. Teşekkür ederim. Eksik olun.
Dünya çapında yaptığınız çalışmalar takdire şayan. Bu konuda ben canı gönülden sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi başarılarınızın da devamını diliyorum. Şimdi refleksolojinin uygulama alanlarına